Herkese selamlar arkadaşlar. Ee, uzun bir aradan sonra tekrardan birlikteyiz. Malum kısıtlamalar vesaire derken bir de biz ailecek hasta olduk. Çok şükür Covid değildik, bilmiyorum, negatif çıktık ama bir süre hasta olduk. Ona rağmen tabii ki kimseyle görüşmedik, konuşmadık. Ee, kendimizi izole bir şekilde tuttuk. Şimdi bir haftadır iyiyiz çok şükür. Şu anda da Güver uçurumuna geldik. Valla ben de merak, merak ediyorum. Sadece uçurum mu göreceğiz yoksa şelale fotoğrafları falan da var. Onları da merak etmiyor değilim. Bilmiyorum, şöyle arkamdaki güzel bir manzarayla yol üstünde durup size burayı bir göstermek istedim. Pikniklik duruyor ama piknik serbest mi onu bilmiyorum. Yol üstünde buraya gelirseniz görürsünüz. Bakalım kesinlikle görün diyecek miyim? E hadi yola koyulalım o zaman. Yolun güzelliği der susarım. Ya böyle ağaçların içinden geçen yolları çok seviyorum. Ama baştan söyleyeyim, burası çakıllı bir yol. Çok da düzgün olduğunu söyleyemeyeceğim. Arkadaşlar ilk gösterdiğim yerde, yani girişteki yerde piknik yapılabiliyormuş. Evet, böyle ağaçların arasında ormanlık alanda piknik yapılabiliyormuş. Tabii şu anda pandemiden dolayı yasak da normal zamanlarda yapılabiliyormuş. Ee, çünkü burada bir tabela gördüm. Bu alandan itibaren piknik yapmak yasaktır yazıyordu. Dolayısıyla giriş yaptığınız yerden itibaren bu noktaya kadar piknik yapılabiliyormuş. Ama tabii ki pandemi sebebiyle piknikler de yasak şu anda. Evet, bakalım yoldayız, gidiyoruz. Orada görüşürüz. Şöyle bir yere geldim. Ee, şu anda daha yol devam ediyor ama Güver uçurumunun manzara kısmına geldik. Çok rüzgar var. Şöyle yukarıdan manzarayı göstereyim. Oo, enfes. Hop. Suyun rengine bakar mısınız? Harika. Rüzgar biraz hafiflerse size drone manzarasını da gösterebilirim. Evet, dedikleri gibi burada büyük ihtimalle bir şelale gibi bir manzara var. Ama acaba neresinde? Hani ben de daha önceden görmediğim için etrafta birkaç kişi var, bilen varsa onlara soracağım. Yoksa kendim biraz devam edeceğim ileriye doğru. Ee, ama aşağı iniliyorsa da inmeyi düşünmüyorum. Çünkü bayağı ciddi e, sıkıntı görünüyor aşağısı. Şu ağacın duruşu da çok hoşuma gitti. Kökü biraz çürümeye başlamış ama baksanıza böyle kanyonun üstüne doğru eğimli çıkmış. Şurasını kesmişler ama yandan devam etmiş. Arkadaşlar biraz önceki manzaralı yerden devam ettim. Merak ettim ilerisinde başka bir yer daha var mı diye. Bir bakacağım şimdi. Yolda sorduğum çoğu kimse burayı bilmiyordu. Ee, ileride hani başka manzara noktası var mı dedim. Bilen yoktu ama e, en son sorduğum birisi var olduğunu söyledi. Yani o girişteki manzara noktasından iki kilometre daha devam ettikten sonra böyle bir yere geldim. Manzara enfes ama drone uçurabilecek miyim bilmiyorum. Çünkü çok şiddetli rüzgar var. Yalnız suyun rengi mükemmel ya. Aşağıda birazcık yakınlaşayım şöyle. Karşıda Antalya manzarası. Yalnız buralar gerçekten harikaymış ya. Bence şu ileride yine manzara noktaları var ama vallahi bu rüzgarda drone uçar mı bilmiyorum ama buraları çekmeyi çok istiyorum bir yandan. Ben az daha bir devam edeceğim ileriye ya. Çünkü merak ediyorum. Vallahi ben ileriye devam edip bir bakacağım. Merak ettim çünkü. Ee, bir de drone uçurulabilir mi acaba? Hani hangi taraf daha uygun onlara bakacağım. Bu arada hepinizin Ramazan ayı mübarek olsun. İnşallah kolay geçiyordur. Ben de şort tişört şu anda mevsimi getirdim ama ee, tabii susama <laughs> oluyor. Yani e, hava tam anlamıyla sıcak oldu diyemiyorum ama iki üç gündür bayağı sıcaklar bastırmaya başladı Antalya'da da.
Ve bingo. En uçtaki manzara noktasına geldim. Burayı çok çok merak ediyorum. Şu anda sizle göreceğiz. Hadi bakalım. Woo! Hey dostum, burası harika. Manzara mükemmel. Altımdaki platformda tangur tungur ediyor artık. Woo! Kamera uçacak. İnanılmaz rüzgar var. Maalesef bu rüzgarda drone kaldıramayacağım sanırım. Biraz bekleyeceğim. Şöyle manzarayı bir izleyeceğim. Şöyle size az daha yaklaştırarak göstereyim suyun rengini. Ya şu turkuaz o kadar yakışmıyor mu? Dereye, suya, denize, her yere yakışıyor ya. Turkuaz çok seviyorum. Woohoo! Şöyle biraz daha devam edelim. Biraz daha devam. Devam, devam, devam. Evet. Bayağıdır gezememenin verdiği şeyi çıkartmam lazım. Çünkü daraldım, bunaldım artık. Şöyle manzarayı size göstereyim. Harika. Burayı kesinlikle görmelisiniz. Kesinlikle. Kesinlikle. Yolu bozuk, onu söyleyeyim. Ee, hiç böyle aşırı tanıtım yapıp sonrasında özet geçmelik bir durum yok. Ee, söyleyeyim yani. Neyi söyleyeyim? Şunu söyleyeyim, yolu bozuk. Yani çok düzgün değil. İlk manzara noktasına kadar fena değil. Ee, ikinci de eh işte, üçüncü daha kötü tabii yolu. Ama size bir tavsiye. Buraya çoluk çocuk geldiğiniz zaman çok dikkatli olun. Veya çoluk çocukla, küçük çocuklarla çok gelmemeye çalışın. Ee, çünkü gerçekten her tarafta koruma yok. Yani birçok yerde var ama her yerinde yok. Şu an gördüğünüz gibi. Şu an gördüğünüz gibi derken düşmezsem iyidir inşallah. Hop. Şuradaki çiçeği de göstereyim, çok güzelmiş. Çok rüzgar var ama beni uçuramaz çünkü kiloluyum. Woohoo! Hey dostum, yüksek yerleri seviyorum ya. Aslında var ya, karavan olacak ya da işte ne bileyim araçüstü çadır. Bu ara gerçekten çok kafayı taktım araçüstü çadıra. Çok pahalı, bilmiyorum. Ee, araçüstü çadır buraya rahat kurulur. Normal çadır kurmaya kalksak ee, artık ayı, kurt, kuzu, <laughs> kuzu diyorum. Ayı mayı artık hepsi vardır herhalde burada. Domuz kesinlikle vardır da.
Vallahi yani burada kamp yapmayı çok isterdim. Kamp için müsait. Not alın. Araçüstü çadırı olanlar, ah Allah'ım bana da nasip etsin. Gerçekten çok istiyorum ya. Çok istiyorum. Yani bu ara yatıyorum kalkıyorum araçüstü çadır videoları izliyorum. Araçüstü çadırlara bakıyorum. Ee, araç Astra J sedan bendeki. Evet, uyumlu olabiliyor ama e, biz dört kişiyiz. dört kişi olduğumuz için tabii birazcık böyle e, dar yatabiliriz. Aile çadırımız var. Hatta küçük e, iki kişilik çadırımız da var. E, ama nedense araçüstü çadıra çok merak saldım bu ara. Kısmet diyelim ya. Çok masraflı. Eğer öyle bir şey olmazsa e, ya da eğer denk gelirse diyeyim. İnşallah nasip olursa onu da artık e, listeye ekledim diyebilirim. Ya araçüstü çadır olsa bakın şuraya arkama bakar mısınız? Bak. Tamamen böyle uygun. İşte yer çadırı, hani çocuklarla olduğumuz için sıkıntı. Çocuk e, çocuksuz da gerçi sıkıntı. Birçok insan çekiniyor gerçi de. Ben o kadar çekinmiyorum. Ama sırf çocuklardan dolayı biraz e, çekinebiliyorum, evet. En azından gündüz uykularını rahat bir şekilde, ferah bir şekilde arabanın üstünde uyuyarak geçirebilirler. Ama yer çadırında ister istemez daha sıcak oluyor. Özellikle yazları. Ya şuraya bakın, şuraya, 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 şuraya. Karşıya bakın. Harika ya. İlk manzara noktasından çoğu insan dönüyormuş. Ama ben e, gezme gurmesi olan bir insan olarak, yani maymun iştahlı bir gezgin olarak kesinlikle e, her tarafı merak ediyorum böyle. Hatta e, yoldan biraz daha devam etmeyi düşünüyorum ama e, iyice böyle çıkmaza giriyor gibi. E, gidebilirsem gideceğim oraya. İlerisini de göstermeye çalışacağım. Şurada suyun kenarında sanki birisi varmış gibi geliyor bana. Aşağı inen mi var ki acaba? Bakın. Tam şöyle orta noktaya bir bakar mısınız? Ama hareketsiz duruyor. Her neyse. Biz manzaranın tadını çıkartalım. Ayrıca kimse yok. Yalnız karşıdaki kayalar da muhteşem. Birazcık şeyi andırıyor burası ya. Tazı Kanyonu'nu andırıyor, evet. Öyle bir yer. Ha, şunu da söyleyeyim. Şurada bakın, dikkatinizi çekecektir. Ya sanki birisi oraya çadır atmış gibi ama hiç zannetmiyorum. Oraya inecek de çadır atacak da. Yani kocaman bir çadır var sanki orada.
Yalnız Antalya'nın içinde yanıyoruz ama burada biraz yüksekte olduğumuz için evet üşüdüm denilebilir. Ama bahar Antalya'ya, kış Ankara'ya yakışırmış arkadaş. Yapacak bir şey yok. Buraya yaz geldi diyebilirim zaten. Şurada farklı bir nokta daha var gibi. Hemen o tarafa doğru gidiyorum. Arkadaşlar tekrar söylüyorum. Buraya çoluk çocuk gelirseniz çok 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 dikkatli olun. Manzara güzel, enfes, tamam. Ama e, çocuklar konusunda çok dikkat etmek gerekiyor. Çünkü koruma önlemi her yerinde yok buranın. Çam kokusu o kadar güzel geliyor ki şu anda. Woohoo! Ya rüzgar bir dinse de drone uçursam gerçekten. <clears throat> Burada birileri ateş yakmış. Evet. Wow, wow, wow. Oh, arkadaşlar çekim yapacağım diye fena rüzgar yedim. İnşallah tekrar hasta olmam. Ah, bayağı rüzgar yedim yalnız. Şimdi ee, ilk manzara noktasına bir tekrar geri döneceğim. İleriye baktım. Yol var ama araba zannetmiyorum oraya gitsin. Onun için şu anda biraz geri döneceğim. Biraz da zaten e, yavaştan susamaya başladım. Hani çok da yormak istemiyorum kendimi. E, Ramazan Ramazan. Geri kalan tarafta biraz bekleyeceğim. Rüzgar dinerse drone uçuracağım. Ondan sonra e, geri döneceğim. Sonra bu videoyu editleyip size atmış olacağım. Şu anda zaten izliyorsunuzdur. Yani Güver uçurumu bu kadar. Bununla ilgili söyleyeceğim başka bir şey yok. Ha, manzara noktası, yüksek yerleri böyle manzara, kanyon, işte içinden su falan akıyor. Severim diyorsanız e, gelin görün derim. Ama şunu da söyleyeyim. İçinden akan suyun rengi o kadar güzel ki. Yani o suyun rengi turkuazlı, kanyonlarda müthiş görünüyor. Yukarıdan, manzaradan müthiş görünüyor. Onun için zaten sürekli drone uçurabilir miyim diye can atıyorum. Yazın ben bunun kuruyacağını düşünüyorum. Çünkü aman aman bir su yok içinde. Sizlere de tavsiyem böyle tam bahar zamanlarında, şu anda Nisan ayındayız zaten. Ee, Nisan'ın sonlarına doğru geliyoruz. Size de tavsiyem mümkün mertebe bahar mevsimi bitmeden görün derim. Yazın ortasında hem çok sıcak olur, ne bileyim su kalmamış olur, kuru kuruya bir kanyon görürsünüz. Ama şu anda içinde hem su var hem böyle nefis bir hava var şu anda. Tabii rüzgarı saymazsak. Ee, bahar mevsimi tam idealdir derim. Arkadaşlar bonussuz olmazdı. Şimdi Evdirhan'a geldim. Burası birinci İzzettin Keyhüsrev bin Keyhüsrev. Aa, neyse unuttum. Yani Ee, Selçuklu Sultanı tarafından yaptırılmış. Yani öyle bir bilgi edindim. Girişte öyle bir bilgi yok ama en azından ben öyle bir bilgi vereyim dedim. İnternetten okudum çünkü. Ee, buraya da daha önce görmemiştim. Geçerken tabelayı görüp hemen saptım. Sizlere burayı da bir göstermek istedim. Burası da daha önceden yapılmış bir han. Bir kısmı yıkılmış. Ee, şöyle bir bilgi var burası hakkında. Akdeniz Üniversitesi ile birlikte Döşemealtı Belediyesi'nin ortaklaşa bir projesi varmış. Buranın müzeye çevrilmesi düşünülüyormuş. Bakalım inşallah yapılır öyle bir şey. Restorasyon çalışmaları falan olacakmış. Hop. Böyle bir yer var. Nedir ne değildir bilemedim. Acaba burası ne? Ya kaş yapayım derken göz çıkarmak bu olsa gerek. Ya tarihin üstüne yazmayın. <laughs> Tamam güzel bir şey yazmışsın da tarihin üstüne yazmışsın. Allah rızası için yere çöp atma ey insan demiş. Bu arada geometrik şekiller kullanılmış buranın yapımında. Yani barok ve rokoko tarzı mimari e, yapılar olduğu internette yazıyor. Doğal olarak da görüyoruz karşımızda. Ve şurada işlemeler var. Bakın burası dikkatimi çekti. Sanırım e, daha önceden yapılmış ve birbirinin üstüne ne zaman eklenmiş, bir restorasyon geçirmiş mi bir fikrim yok. İşlemeler çok güzel ama. Bakın. Yalnız her tarafta arı var.
Oh, I've been a million places, and then I see a million faces, but I feel supernatural. 'Cause the spark is electric, through every part of me I feel it. I know it all comes back to you. I can't walk away, but I can't explain forces in my veins. You're cosmic. Oh, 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 oh. You're cosmic.
You control the dark, the atmosphere. You hold my heart, you break these fears. 'Cause you align with all the rhythms inside me. You can unwind me. I got a heart-shaped hole in me. You're the center of my galaxy. The empty space in me that never stops dreaming, never stops feeling. Oh, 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 oh.
Evet sevgili dostlar, arkadaşlar, videomuzu çektik. Artık dönüş vakti. Dönüşe geçtim. Ee, umarım beğenmişsinizdir. Güzel bir video olduğunu düşünüyorum. Ee, sadece görsel olarak bile zaten insanı etkileyeceğini düşünüyorum buranın. Az bir şey de olsa drone'u kaldırmaya çalıştım ama çok şiddetli rüzgar vardı. Baktım bayağı savuracak, hemen indirdim zaten. <coughs> Evet, bugünlük bu kadar. Çok konuştum, çok yoruldum. Dilim damağım kurudu. Herkese tekrardan hayırlı Ramazanlar. Yeni bir videoda görüşmek üzere. Beğenmeyi, abone olmayı unutmuyoruz inşallah. Görüşmek üzere.